Hürrem Sultan'ın Kanuni Sultan Süleyman'a yazdığı mektuplarından. Yüzümü yere koyup ayağına kapandığım sultanım. Benim güneşim ve mutluluk kaynağım, ayrılık acısıyla ciğeri kebap olmuş, gecesi gündüzüne karışmış, hasret denizinde boğulmuş bu çaresiz kulunuzun halini sorarsanız, biliniz ki sultanımdan ayrı kaldığım için inleyen, feryat ve figan eden bir bülbül gibiyim. Allah çektiğim bu acıyı kimseye yaşatmasın. Hassaten 1,5 aydır sizden bir haber alamıyorum. Allah şahidimdir, sabahlara kadar ağlıyorum. Ne yapacağımı şaşırmıştım. Gözlerimi kapılarda sizden gelecek bir haber var mıdır diye bekliyorum. Çok şükür zafer haberiniz ulaştı da sevince boğuldum. Bu müjdeli haberler üzerine burada şenlikler yapıldı. Herkes mutlu ve sevinçli oldu. Hızır ve İlyas Hazretleri memleketler alan ve yedi iklimi fetheden sultanıma daima yardımcı olsunlar. Cümle enbiyalar ve evliyalar sana destekçi olalar. Sultanımdan tek istediğim bir an önce bu kuluna dönmesidir. Sultanım dönsün ki ayağına yüzümü sürebileyim. İnşallah dönüşünüz kısa bir sürede mukadderdir. Kulunuza bir miktar hediye göndermişsiniz. Var olun sultanım. Sizin hediyeniz bize canımız kadar kıymetlidir. İstanbul'dan soracak olursanız sultanım, salgın hastalık hala devam etmektedir. Fakat eskisi gibi etkin değildir. İnşallah sultanım dönene kadar tamamen yok olur. Sultanım, cevabınızı lütfen çabuk gönderiniz. Yemin ederim ki sizden haber almadan bir iki hafta geçtiğinde tüm alemi karışıklıklar kaplıyor. Şehirde de karışıklıklar çıkıyor. Sanmayın ki sadece kendimi düşünürüm. Halkınız da sizden haber gelmesini gözler. Yanınızda bulunan oğullarınıza da çok selam ederim. Hepsinin gözlerinden öpüyorum. Buradaki oğullarınız da size selam ediyorlar. Hürmetle ellerinizden öperler sultanım. Saray halkının da selamları vardır. Kabul buyurun sultanım.